Bugün bir seçim olsa kime oy verirsin?
Müslüman. AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? O da olmasaydı bu memleket zaten bittiydi ya. P K K aldı yürüdü demek memlekete. İşimiz birbirimize karıştıydık ya.
altı yüz otuz iki yılından bu tarafa Emevi kültürünün dayattığı dinle ben bugün putlaşmış camilere sevk ediliyorum. Benim bunlarla hiç ilgim yok. Hazreti Peygamber ilk Mekke'ye girerken kör Ebu Süfyan'ın camisini yıktı. Şu andaki sistem zaten tamamen sizi P P projeleri, yani yap işlet projeleriyle Türkiye'nin geleceğini e, ipotek altına almıştır. Bu da muhalefetin beceriksizliğindendir.
Avrupa'da on yılda yirmi yılda bir kriz oluyor. Türkiye'de her yıl oluyor. Lütfen dürüst olalım. Bir de Avrupa bizi on dokuza katlamış. on dokuz lira bir euro. on dokuza katlamış, hala Avrupa'ya atışmaya şeyiniz yok yani. Hakkınız yok yani. Nasıl, hangi zihniyetle bu Avrupa'ya atışıyorsunuz yani? on dokuza katlamışsınız ya. Ha şimdi oy konusunda ben oy kullanmayacağım. Neden? Çünkü ben buraya misafir geldim. Hocam misafir geldim ben buraya. Ya oradan buraya geldim. Benim seçtiğim, halkın seçtiği insanı devlet eline alıyorsa hiçbir şeyle ilgisi yok adamın. Aldığı halde susar mısın, susar mısınız hocam, bir konuşayım. Susar halde ben de o zaman sandığa saygım yoktur. O halka saygım yok olmayan bir insana da ben, ben de sandığa saygım olmaz ve oy kullanmayacağım.